Ahmet'ten yalan olmaz. Yanlış anlaşılmadır.
Sana hemen söyleyeyim bir tane.
Biri gelirse derse kızlarımıza rahat odadan kaçsın diye
Çıkış, e, e, exit. Bir tane not alın.
Tamam lan, şaka.
Acil çıkış levhası Ahmet Ünlü abinize.
Ay maşallah çok.
Büyük vereyim sana bir tane.
Ya büyükten abim. S- sinek.
Burak Bey, o kargonun birini büyüğüne, büyüye çevirsek olur mu? Bir büyük bir küçük yapalım, küçüğü Ahmet Bey'e verelim.
Yo yo Ahmet'e büyüğü ver ya. Bir şey olmaz, aynı fiyata ver.
Aynı fiyat, sıkıntı yok fiyat konusunda zaten.
iki bin lira post makinesi mi getir? iki bin lira. iki bin lira verelim.
Nakit veremem ne?
Kaç? Ne kadar veriyor?
Nakitler bin lira ver. Bak benim satış fiyatım. Nakitler bin lira ver.
bin lirayı kim bulmuş?
Sen. Sizin Tumlu köyünde tek mi içiyorlar sigarayı? Lan oğlum buraya bakın, Ahmet abiniz geldiğinde.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yanına geleceksiniz. Abicim hoş geldin.
yok, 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 boş.
Hoş geldiniz.
Demesin.
Abi çay, kahve, sıcak çikolata, salep.
Yok, yok,
Sen başlayacaksın.
Siz deyin yeter.
Meyveli soda, sade soda, Gazlı içecek, Ankara gazozu, Niğde gazozu.
Al lan, dur.
Abi ne içersin diye
Ne içersiniz?
Allah'ım yarabbim.
Ne içersiniz?
Hayır, hayır, estağfurullah.
Gel buraya. Gel buraya.
Demesinler, demesinler.
Gel buraya.
Demesinler.
Sen böyle şey anlattın, Ahmet şimdi paketi burada bitirecek.
Allah'ım yavaş kaç tane oluyor? Gel buraya. Sana anlattıklarımı yap bak.
O kardeşlerimi yorma, bu kardeşlerimi yorma.
Abi kahve.
Teşekkür ederim. Var mı? Yok, Su, su ikram ettiler.
Baştan alsın ses.
Teşekkür ederim canım. Sağ olun.
Soda moda meyveli ne içersin abi salep.
Soda mı mo Soda mı moda mı?
Moda, moda diye bir içecek var mı?
Var, var.
Soda moda dedin.
Çok mu komik?
Adam döndü dedi ki ben bir tane moda alayım. Ne getireceğim?
Soda dedim abi, moda demedim ki.
Soda moda dedim.
Ahmet abi Ne sever biliyor musun bak? Ahmet abin ağır adam.
Estağfurullah.
Ahmet abin geldiğinde bir tane orta şekerli bol köpüklü Türk kahvesi.
O zaman iki ayda bir geldim. Her zaman geldiğimde kahve kahve olmaz.
Dün aklımdan sen geçtin. Ahmetciğim bayağıdır gelmiyor dedim. Yukarıdan bir tane sinek cihazı getirin. Ahmet abinize.
Hayırlı olsun.
Yeni geldi Lampis marka.
Exit çıkış yazısı varsa.
Yok yok ona öyle.
Gerek yok mu?
Yok, araya şey yap.
Evet.
Sen de maşallah her şeyi de gerçek anlıyorsun.
Ne bileyim abi sen şimdi baba sen bizim için senin lafın senin lafın bizim için senettir.
Yakmışsın oğlum sen. Estağfurullah.
Sen söylediğini bizim için her şey bitmiştir.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Türkiye'm.
O sizin kalitenizden.
Rica ederim estağfurullah. Es- eyvallah.
Yeter.
Enes bunu yerine koysana.
Aynı zaten.
Al bunu yerine koysana.
Güzel montajlama yap.
Silin güzelce. Bunu da al. Lan modeller aynı değil mi? Bak yanlış çıkmasın ha. Üç tane. Mal ceviz, mal ceviz. Ahmet Bey'e iki çarpı otuz.
Sinek cihazımız Lampis marka, bir yıl garantili.
Bir yıl garanti.
bin sekiz yüz lira liste fiyatı ama fiyat veremiyoruz tabii ki de.
Niye? Ne, nasıl ödeyeceğim?
İzleyicilerimiz fiyat görmesin. Bu sana özel. Sana özel kampanya. Sen Kasım ayı e, kampanyalarından faydalandın Ahmetciğim.
Teşekkür ediyorum.
Güle güle kullan.
Teşekkür ediyorum.
Bir yıl garanti artı bir yılda benden. Yani iki yıl garanti.
Arkadaşlık, dostluk şeyine.
Dostluk garantisi veriyorum.
Akın.
Teşekkür ediyorum.
İki yıl garanti. İki yıl garanti veriyorum. Sana bugünün tarihini de atıp kaşeleyip veriyorum.
Ah.
Olası
Ben de keşke çek senet şeyim olsaydı, defterim olsaydı.
yok. Olası iki yılın dolmasına iki, iki yılın dolmasına bir ay kala diyelim ki bozuldu, getirdin.
Bir yazardım, sıfırı da sen koy derdin. Aynen Allah. Evet.
Ben burada yokum, Murat burada yok.
Atarım çöpe, atarım yenisini alırım.
İçeri geç.
Çocuklar
Önemli senin güvenen adresinde böyle şeyler olmayacağı için.
Aynen öyle. Tabii. Bizim için öncelik ne biliyor musun Ahmet?
Yapacak bir şey editlersin sen onu.
Allah yeter ya.
Ürün satışı, para, mal, mülk.
Küllük görüyor musun arkadaşlar buraya?
Evet.
Her şey ikinci planda.
Küllük.
Bizim için öncelik buraya giren müşteri çıkarken
Akın.
Ali.
Recep abi biraz bu tarafa geç. Gözükmüyor.
Ben onu
Tamam verin Akın elinde çeksin.
Aa.
ekip, ekip biçme işini ben halledeceğim, sen canını sıkma.
Sağa sola dönsün, kadrajı değiştirsin.
Tamam.
Ahmet abi işler nasıl ya?
Abi bir tane yukarıda var Deniz ha.
İşler mi? Çok yoğun.
İki tane mi?
iki tane. Bak abi, bakar mısın ya?
Oh my God!
Ürüne bakar mısın ya? Rengi olsun, siyah beyaz uyum olsun.
İşte
Çatır çatır sinekleri öldürücü özelliği olsun.
beni koruyacaksınız.
Ersan Diamond arı sütü.
Yani şu an bak, ben şu an fişe taksam şu üstündeki sineği çat eder.
Güvenlik şirketi gibi ya. Aman aman aman.
Aman. Trigger, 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 trigger. Aman.
Ama sen de elektriğe kapılırsın.
Ben kendim işte on, ondan korktum hep.
<laughs> Ahmet'i çat ettirmedi. <laughs>
Ama sen de çat eder gidersin, haberin olsun.
O kadar yani.
Kaşe ver abim oradan.
Küllük geldi mi?
Kaşe ver oradan.
Ya gerek yok.
Biz de.
Ya dükkan Ahmet'i sen de aynen öyle ya.
Ya biliyorum size güvencenin adresi olduğunuz için geldim.
Buyurun.
Bugün ayın kaçı?
Yoksa Ahmet'e mi güvenmiyorsun?
on dört on bir iki bin yirmi beş.
Ha, öyle de.
Memur maaşı yatma zamanı. Gece on ikide yatar arkadaşlar.
Yattı ki. Yattı ki. Bugün yattı.
Heh.
Zeydan Başkan yatırdı. Sağ olsun.
Gelsin oradan bir altmış bin lira borç, bir sene bir sene sonra ödemeli.
Yok ki olsun yani.
Daha, daha yeni hallediyorduk hani.
Vallahi altmış bin lira. Bana sen on iki ay diyorsun. Ben üç ay. üç aydan sonra vereyim altmış bin.
Bak. Tarihi tekrar altına atıyorum Ahmetciğim.
Ahmet abi ne içersin ya harbiden?
Bir de imzalıyorum.
Şaka maka.
Yeter ya, su var, yeter yeter.
Çay?
Yok çok içtim bugün ya.
Al al.
Ha, teşekkür ederim.
Ben de su alayım arkadaşlar.
Garanti belgesini de içine koyuyorum.
Bize bir sula ya.
Kurban olayım.
Ahmet Bey'e hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Allah razı olsun.
Dört tane.
Günahımız ne kadar şimdi?
Ahmetciğim sen yabancı değilsin. bin sekiz yüz liste fiyatından bin sekiz yüz verirsen yeterli.
Tamam, teşekkür ediyorum. Kesenize
Arabasına koyun arkadaşlar hemen.
Ahmet pazarlık yap biraz ya.
Hemen arabasına koyun arkadaşlar Ahmet abinizin, buyurun.
Ben uğraşamam. Ben dostun yerine gittim pazarlık yapmam.
Poşetleyin.
Ya öyle de hani pazarlık yap, Recep'le yap, uğraşmak için yap yani.
Yok.
Ahmetciğim odanda herhangi bir tablo, Böyle bir masa.
Saat.
Bunlar nasıl oluyor bu?
Çok şık bak.
Elektriğe mi?
Elektriğe bağlıyorsun.
Herhangi bir yer kırma, kırmaya falan gerek yok herhalde.
Trafolu. Beyaz ışık. Müthiş bir ürün. Yeni geldi. Zaten vardı.
Başka renkleri var mı?
Yıllardır sattığımız. Bir de siyah kasası var.
En çok giden renkler zaten krom mesela.
Yıllardır sattığımız ürün.
Bakacağız.
sekiz yıl garanti veriyorum.
Yo ben genel gel ne kadar fiyatı?
Fiyat, fiyat sor, fiyat sor. Sadece beş yüz T L.
beş yüz T L.
beş yüz T L. Şu görmüş.
beş paket sigara, sigara parası.
Aynen öyle. Sadece beş yüz T L.
beş paketi beş günde bitirirsin ama bunu beş yılda bitiremem Ahmet'im.
Yani şuradan çıkıp şuradan çıkıp beş yüz lira desem yirmi tanesini gelir alır götürürler. O kadar değerli bir ürün.
Dur, tamam.
Kaçırma.
Ee, onu iki gün sonra bir daha uğrayacağım, incelerim.
Ahmetciğim bir de şöyle bir ürünüm var.
O, o çiftlik yerlerinde bahçen olur, şeyin olur, o, ona.
Köye çiftlik.
Daha yer yapmadık.
Halihazırdaki bağlantıyı yapıyorsun, bir ışık veriyor, anlatamam sana.
Bu ne kadar?
Bu ne kadar? Sana
Bir yirmi tane, otuz tane, otuz, yirmi tane alsak.
yirmi tane için en özel fiyat, en doğru yerdesin.
dört öyle, dört öyle, dört öyle, dört öyle.
Sana köye çiftliğe şey vereyim, solar.
Ürün üretimden kalktı.
Şey, güneş enerjisi mi?
Akşam olunca kendinden ışığı depolayacak güneşten, akşam olunca kendi yanacak otomatik.
Çok. Bu ne kadar, onlar ne kadar?
Bunu ben sana hediye ederim. Ama bir tane edebilirim. Devamı yok çünkü.
Hmm.
İki tane elimizde var. Birisi şey ürün ama.
Valla bunu
Seni bir on bin maaş yattığını duydu ya.
Benim benim Ersan Diamond ürünümü verir misin?
çiçekçiyle de var.
Benim Ersan Diamond ürünümü.
Bir dokunma işte.
Lan oğlum bu çiçek bana işimden geldi lan.
Ahmet abici.
<laughs> Akıllı ol oğlum. Bunu da satma ya.
He yerine Allah.
Ya Ahmet'im, Ahmet'im.
Kapat kardeşim.
E...
Yayını kesin arkadaşlar, görünmez bir kaza yaşandı.
Yok.
Kolonya getir.
Ya diken saplanmadı.
Getir getir diken var. Diken.
Dur lan.
Oğlum bakayım baba.
Dur dur dur.
Gel çıkar gel.
Lan onu ne yaptın oğlum sen?
O düştü düştü o
Düştü üstünden nasıl oldu ya?
Ya buna...
kaktüs ya. Gel çıkarım gel Ahmet abi.
Elini vurma lan, elini vurma. Peşleri al. Dur dur Ahmet, oraya şey yapalım.
Bakın bir dakika. Bakın bir dakika.
Ambulans arayın.
Ellemeyeceğim, gel ver.
Tamam gitti gitti. Bak başka.
Gitti mi?
Ne yapıyorsun? Biz koyun can derdinde, kasap et derdinde sen ne yapıyorsun ya?
Kasap et derdinde ya. Tamam koy yerine geri.
O işini yapıyor Ahmet'im.
Ben gidiyorum. Evet.
Bakayım Ahmet'im.
Ne kadar o?
Yerine koy geri.
Nereye gidiyorsun, otur.
Gitti gitti çıkarttım.
Bu dedi ki şimdi lan bunlar benim üstüme şey düşürdü. Yarım saatte otursam bunlar beni buradan.
Ahmet abi.
<laughs> Allah sana gülüyor.
Zaten çok güleç bir arkadaşım. Her şeye gülüyor.
Gülme oğlum şerefsiz.
Niye gidiyorsun lan abi ne?
Ha.
Otur otur Ahmetciğim gel.
Gel Elif gel gel. Gel.
E otur bu sefer de.
Bir şey var mı?
Yok yok.
Gel Elif. Paylaştı o kafama dayarsınız.
Yok yok otur abi otur.
Tamam yeter.
Kolonya nerede?
Baba bak. Gel.
Ahmet abi. Bir de ben bir ürün tan- tanıtabilir miyim sana? Senin çok seveceğin bir ürün.
Ha onu da alırım.
Abi bak bu güneş enerjili. Elektriğe elektriğe bağlamana gerek yok. on numara bir ürün kendileri. Şöyle üstte düğmesi var. Basıyorsun abi. Işığı görüyor musun? Bak basıyorsun sarı. Basıyorsun hem sarı hem beyaz.
Çok güzel tam gözüm.
Kırık beyaz diye tabir ettiğimiz bir ışık rengi.
Ne oldu lan bu?
Asıl bombayı açayım mı? Asıl bomba geliyor bak şimdi.
Mavi mi? Hangi renk?
Bak.
Gözüm bozuldu. Oo.
Asıl bombayı gördün mü Ahmet abi?
Yandım. Krem var mı?
Bomba bir ürün.
Yandım.
Krem, Enes krem var mı arkada?
Arabanın önüne.
Kremdir, şeydir.
Arabanın önüne koyduğun zaman kimse bir şey de diyemez buna.
El kremi.
Arabanın önünden aldığın zaman
Baksana vardı herhalde ya.
Polis de bir şey diyemez.
polis de bir şey diyemez buna.
Polisi görünce.
Yolda kalırsan yani çok işe yarıyor gerçekten.
Bak.
Lastik patladığında hani akşam yarısı.
Dört modlu çakar.
Ya.
Bir de güneş enerjili abi, hiç şeye falan bağlamana gerek yok.
Ver bakayım.
Olay ki güneşi de görmese yine şarj edilebiliyor, o da var yani.
Aynen öyle.
Abi yağmurlu günde bile.
Şöyle askı yeri de var Ahmet'im, hani bilgin olsun.
O.
Ahmet görünmez kaza ya.
Saplandı. Ben dedim dokun dedim Recep'e. Dokunmadı, üstüme geldi düştü.
Ahmet abime krem verin hemen.
Tamam bunu da sar.
Tamam abi, bunu da sarıyorum.
Paketleyin.
Çok çok demeyin.
Sarın Ahmet abime.
Ver kardeş şöyle dök yeter. Teşekkür ederim.
Bunu da paketleyin Ahmet abime hemen.
Tamam yeter.
O işe yarar mı Ahmet öyle?
Ya hem nemlendirsin bir yandan ya. Bugün süreceğim dedim.
<laughs> Elini kremlemiş.
Sabahtan beri krem bulamadık dışarıda.
El, elini kremlemiş oldun. Biz dedik yara için sürüyorsun herhalde.
Ayıp ya.
Hem yara için hem nemlendirmek için.
İyi, iyi tamam güzel.
Ahmet abime özür mahiyetinde bir hediyemiz, hediye bulunmamız lazım.
Hem ticaret ne ne
Özür mahiyetinde.
gerek yok dedi. Tamam öbürünü aldım. Tamam bunu da aldım.
Güzel bir hediye, güzel bir hediye verelim sana Ahmet abi.
E var mı çakmak makmak?
Şa şarj, şarjlı ampul hediye edebilirsin.
Ne yapayım sen?
Şarj, aynen abi.
Öyle deme Ahmet abi, elektrikçiye gidince sen karanlıkta kalmayacaksın.
Oo bak. Ahmet abi asıl ürünümüz ya.
Tekli indirdin mi tek toplu olan? Var mı yukarıda? Yukarıda olabilir. Bir baksana.
Ay.
Bu normalde
Yandım. Çok ağrı, ağrısı fazlalaşıyor ha.
bak dokuz watt, normalde dokuz watt normal ampul.
Hissetmeyince. O, o kurtarmaz.
Ben duya benzer bir yanım var
Şu nasıl?
Güzel, o da güzel.
mı?
Ahmet'e bunu hediye edelim.
Benim duya benzer bir yanım var mı?
Bırak bırak onu bırak
Enş,
Bak.
onu bırak bırak.
Bak hiçbir yerimden elektrik yok demiş şu an.
enşirenin arası mı?
Kablo mablo yok hiçbir yerimde. Bak şimdi Ahmet abi.
Ahmet.
O saksıyı getirin ya biraz.
Bak.
<laughs> Kafamdan aşağı dökeceğim de.
Bak şimdi bak. Bak. Görüyor musun?
Hangisi istersen?
Lan alma da Nurdan teyzeye hediyen olur.
Hangisi? Hangi hangi?